Varsa yepyeni bir videoyla daha sizin arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk Max karakterimizi şu an yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video neden geç geldi? Bir de oynayamayacağım arkadaşlar. Benim elim ilk şey oldu, ilk başta kırıldı sandım. Sonra incinmiş. Hala da biraz ağrıyor. O yüzden oyun oynayamayacağım. Şunları toplayayım. O yüzden oyun oynayamayacağım ama ilk Max karakterimi videosunu çekmek istedim. Çünkü bu gidiyor. Hemen şöyle göstereyim. Elim ağrıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen geliyoruz dükkana. Buradan gördüğünüz gibi Shelly var. 186 altına maxlanıyor ve 86 altına basıyorum. Ama öncesinde videoya like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şimdi diyeceğim abone olun. 75 abone olacağız. Siz diyeceksiniz ki niye abone olalım? Şu an kartlarda bir tane video çıktı. Brawl Stars oynayanlar ve elması ihtiyacı olanlar o videoya baksın. Emin olun ki abone olursunuz. O kadar net konuşuyorum. Şu an kartlardan çıktı. O videoya gidin izleyin. Elmas ihtiyacı olanlar tabi anlarsınız ve aldık, geliyorlar. İşte bu. Yıldız gücü yakın zamanda dükkana düşer. 1000 lirayı basarım çünkü power play istiyorum artık. Geliyoruz burada sitelimize tıklıyoruz. Yükselte basıyorum arkadaşlar. Bastım. Ne diyor? Oo, bayağı canavar oluyor. Basıyorum ve bastım. Aa, 7250 altın gitti ve Max'lan gördüğünüz gibi saldırı şeyleri falan aşağı düştü ve geliştir tuşu gitti. Mükemmel bir şey oldu ama bu kadar sade olmasın video. Hemen gelelim. Büyük kutu açalım. Mega ve savaş kutusu. Bu arada arkadaşlar bulursam bir tane maç izletmek istiyorum. Çok iyi değil. Ama bir anını tek izleteceğim. Savaş. Totem olsun. Büyük savaş. Mega. Açıyorum arkadaşlar hazırsanız. Bastım. Oh, dokun diyor. Dur dokun çıksın. Tam çıktığında basacağım. Dokun çıktı. Bastım ve 5 yazdı. Ya ne zamandır karakter vermiyor arkadaşlar. Desperender aynen parlamıyor. Olsun. Dero'da da güç falan çıkmadı. Çöp. Neyse arkadaşlar ben hemen o savaşı bulup geliyorum. Umarım bulurum tabi. Arkadaşlar gitmiş. Yapacak bir şey yok. Dün gece çünkü bayağı abarttım karlı. Bayağı kastım. Abartmışım biraz. Edgar'da 15 rütbe yapayım. Aslında karakterleri 15 rütbe yapıyorum. Yapabildiklerinde 20 rütbe yapıyorum. Yıldız puanları geliyor. Şu an 6000 var. Power play bakalım ne diyor bize. Yıldız gücü lazım. Yarın göreceğiz. Muhtemel yarın gelecek videosunda çekeceğim. Şu an elim ağrımazsa birkaç maç atardım arkadaşlar ama maalesef elim ağrıyor.
Hadi rengimiz ne olsun ya, mavi olsun. Mavi logoya yakıştı. Bakalım hemen. En yüksek power play puanımız yok. Bu yok. 5010, 5615 kupa, 249 galibiyet, 198, 50 dengesiz bayağı ama 250'ye 200 denilebilir. Zor, normal, normal. Yenisi gelecek. Görev de yapayım biraz. 110 elmasımız var. Bilmiyorum yani Brawl Pass alır mıyız, almaz mıyız? Hiç bilmiyorum. Bu arada Daryl'a girmek istiyorum. Ya tabi bayağı işleniyor aslında ama 900 çok olmaz. Yani çok güç puanları da harcamak istemiyorum. Direkt karakter çıkartırsak kötü olmasın. 50'lik var. 100 oluyor. 100, 175, 200 diyelim biz. 200, 300. Başka başka 200'lük falan yok mu? 300 galiba, 400 ve 900. Yani 400'ü aslında Daryl'a basarsak maxlanır. 500'ü basarsak maxlanır. Neyse şimdi Daryl'a basacağım. Onu da maxlayalım. Birkaç karakter max kalsın. Tabii ki de her zamanki gibi ilk maxlanan karakter Shelly oldu. Neyse aslında videomuz böyle oldu. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi demeyi de çok özledim. Normalde aşağıda video var, yukarıda abone ol tuşu var diyorum. Artık öyle değil. Yatay videolarda olmuyor arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Sağda kartlardaki video var. Kartlara bakmadıysanız gidebilirsiniz. Solda ne videosu koyayım? Arkadaşlar bu pencere video sonunda böyle pencere koymayı gösterdiğim videoyu koyacağım. Ortada bir tane Türk bayrağı var. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.